Ağlama gözlerim Mevlam Kerim'dir. Pir Sultan Abdal. Gurbet elde bir hal geldi başıma, geldi başıma. Ağlama gözlerim Mevla Kerim'dir. Derman arar iken derde düş oldum. Ağlama gözlerim Mevla Kerim'dir. Huma kuşu yere düştü ölmedi, düştü ölmedi. Dünya Sultan Süleyman'a kalmadı. Dedim yare gidem nasip olmadı. Ağlama gözlerim Mevla Kerim'dir. Kağıda yazarlar ufak yazılar, ufak yazılar. Anasız olur mu körpe kuzular? Derdi yüreğinde olan sızılar. Ağlama gözlerim Mevla Kerim'dir. Abdal Pir Sultanım böyle buyurdu, böyle buyurdu. Ayrılık dinların biçti giydirdi. Ben yarılmaz idim felek ayırdı. Ağlama gözlerim Mevla Kerim'dir.